Merhabalar arkadaşlar, ben Dora ve bugün yanımda Mert var, aynen öyle.
Ben varım Mert o da. <laughs>
Vainglory istiyordunuz uzun zamandır. Vainglory ve ee, hazır mobil oyun serisine Clash for Dawn ile başlamışken Vainglory'de ikinci oyunumuz olsun dedim. Çünkü Vainglory bir MOBA ve gerçekten e, iPad'de muhteşem çalışan, inanılmaz görüntüye sahip e, bir MOBA. Mert iPad'den oynuyor olacak, ben bilgisayardan oynuyor olacağım.
Evet.
E, çözünürlüğe aldanmayın, iPad'de berrak, mükemmel bir görünüş var. Bilgisayarda tabii e, onu dev monitöre büyütünce çok iyi verim alamıyoruz. Benim oynadığım karakter Sov, bir nişancı. Pasifimiz e, her atak yaptığımızda yük biriktiriyoruz. Bu yük bizim saldırı hızımızı arttırıyor, hareket hızımızı yavaşlatıyor yani. on iki yük olduğunda maksimum inanılmaz yavaşlıyoruz ama çok vuruyoruz. Q yeteneğimiz bıçak çekip koşmaya başlıyoruz. Vurduğumuz ilk hedefe bolca hasar veriyoruz. Üstümüzdeki bütün mermi yüklerini siliyor. E, ve hedefe vurursak takla atabiliyoruz belli bir menzile. W yeteneğimiz önümüzdeki alana doğru e, taramalımızla ateş ediyoruz. Yavaşlatıyoruz o bölgedekileri ve hasar veriyoruz. Son olarak ultimiz ise e, alan hasarı vermemizi sağlıyor. Ben ilk olarak can çalmayı tercih edeceğim arkadaşlar. Hayatta kalabilmek için ne olur ne olmaz deyip bir tane iksir alacağız ve koridora gideceğiz. W yeteneğiyle başlıyorum. Oyunda tek koridor, tek orman var. Şöyle sağ üstteki haritadan görebileceğiniz üzere Mert bir ormancı olduğu için direkt aşağı doğru iniyor şu an. Mert'in yanındaki arkadaşımız da ormancı. Ee, senin karakterin büyücü mü Mert?
Yok, daha direkt savaşçı şeklinde.
Full fiziksel bir takımız.
Evet.
Oyunu ilk çıktığı zamanlarda oynamıştım. Ee, ama sonra iPad'im pek kaldırmadığı için bıraktım arkadaşlar. iPad'im eski benim baya. Şimdi hazır mobil serimizi başlatmışken bilgisayardan bu oyunu size göstereyim dedim. Mert daha e, az önce indirdi oyunu, şu an deniyor bile diyebiliriz yani, bir iki oyun attı.
Evet.
Benim karşımda da bir nişancı var gördüğünüz üzere. Şu an yavaşladık, bakın çok yavaş hareket ediyor. Şuradaki on iki gitti. Hızlandık direkt. Oyundaki amaç diğer tüm mobalarla aynı şekilde diyebiliriz. Ee, rakip minyonlarını ittirmek, e, rakip şampiyonlarını öldürmek ve rakibin base'ini yıkmak. Ee, şurada kuleleri görebilirsiniz. İki kuleyi yıktıktan sonra e, karargahı koruyan kulelere ulaşacağız. Ben şu an baskı yapıyorum o koridorda. Bu yaptığım şey biraz tehlikeli. Mert, aşağıda fight var gibi görünüyor. Nasılsınız?
Evet, iyiyiz şu an.
Aşağıda bir savaş dönüyor haritadan gördüğümüz üzere. Ben bu adam gidecek gibi görünmüyor oraya.
Gayet iyi duruyor.
Ben onu dürtüyorum arada. Şu an on iki yüke ulaşmış olduğum için benimle bir ve bir asla yapmak istemeyecektir. Bakın direkt geri çekiliyor üstüne yürüdüğümde.
Birini aldık, diğerini de alacağız gibi duruyor.
Helal, galiba ilk kan olmuş oldu bu da. Ben bir e, kuleyi birazcık dürtüyorum ve geri çekiliyorum. Hatta direkt bıçağı çekip hızlanıyorum. Dikkat ederseniz on iki yükümüz silindiği için hızlıca koşabiliyoruz direkt bıçak çektiğimizde. Yani hem kaçmak için kullanabiliyorsunuz hem de e, bitirici vuruşu yapmak için kullanabiliyorsunuz bıçağı. Rakibim şansımıza temkinli bir adam çıktı. <laughs> O yüzden çok skor çıkmıyor. Mert, bu adam kayıp bilginize.
Tamam. Buraya doğru geliyor galiba.
<clears throat> Ben de geliyorum dolayısıyla. Kuleye mi oynayayım ya da?
Sen bilirsin şu an çok.
Buradaymış adam, gelmemiş. Ben geleyim bari.
Evet.
Bir baskın yapalım.
Ama kaçtı ya.
Yok mu kimse?
Kaçtı şu an.
E, madenlerin açılmasına ne kadar var acaba? E, madenler açılıyor arkadaşlar, şu solda ve sağda birer tane, bir de ortada. Gerçi toplam üç maden oluyor. E, bu madenlerden e, siz minyonlarınızı güçlendiriyorsunuz. Minyon madeni. Burada da bir dükkanımız var. Base haricinde. Hemen e, şu silahı alalım. Saldırı gücümüzü arttıralım. Saldırı gücü diğer oyunlardaki gibi. Aynı mekanik. E, normal vuruşumuzu arttırıyor.
Geldiler.
Güzel, gelsinler.
Beni aldılar beni.
Hemen şöyle taramalıyla bir alan hasarı veriyoruz. Şu arkadaşı ıskalamam benim çok kötü oldu. Ben burada tek başımayım şu an. Gördüğünüz gibi. İki, iki kişiyi yanımızda götürdük. Üçüncü gelmez gibi görünüyor. İksir basmayı akıl etsem aslında var ya.
Hadi ya. Ucu ucuna hakikaten.
Alma şansım vardı. Resmen üçünü de öldürüyorduk. üçe iki bir dönüşüm oldu. Zararda çıktık maalesef arkadaşlar. Benim W'yu kötü atmamın ve iksir kullanmayı unutmamın e, <laughs> çok büyük bir etkisi var. Yalan yok.
İksir nasıl işliyor tam olarak? Direkt dolduruyor mu pıt diye?
Ha direkt pıt diye değil. Yani şey e, belli bir süre içerisinde can dolduruyor diyebiliriz.
Yavaş. Anladım.
Madenler hala çıkmadı ortaya. iki bir sıfırız şu an. Çıkar mısın lane'imden lütfen?
Tabii ki.
Teşekkürler. E, last hit mantığı var arkadaşlar. Maalesef ki var. Bana saçma gel saçma geliyor yani. Böyle mobil bir oyunda last hit olmamalı bence.
Bence de bu arada katılıyorum.
E, minyon öldüğünde parasını almalıyız yakınımızda öldüğünde. Gerekirse bölüşülmeli. Ama e, oyun çıktığında da last hit mantığı vardı. Bundan bu saate kadar geri dönmedilerse bu saatten sonra dönmezler muhtemelen. Son vuruş mantığı. Hoş değil bence. Şöyle bir alan vuralım, o adam ortaya çıkarsa onunla savaşırım ben. Sıkıntım yok.
Beni dövüyorlardı, kaçtı.
Düşündüğümden çok vurdu ama geri çekildi gördüğünüz gibi, çünkü gerçekten stacklerini doldurmuş bir Sov inanılmaz tehlikeli. Ben oraya doğru geliyorum. Hatta can iksiriyle birazcık can dolduruyorum. Fazla agresif hareketler görüyorum harita üzerinden.
Evet, onu alabilir misin?
Bıçakla koşuyorum üstüne direkt. Ama yetmedi.
Sen şu
Bunu kıstıracağız her türlü ya, o nereye kadar kaçacak.
atlama yeteneği var onun. Bana geldi.
Ben or- oradan geçer diye inandım. Neyse ben onu boş verip minyon e, minion mine'a vuruyorum. Yani minyon madencisi diyebiliriz. Minyon madeni. E, bu burayı aldığımızda minyonlarımız güçleniyorlar.
Your team minion mines.
Oo, biz rakip nişancı gelmiş, benim hatam.
Allied minions are now stronger.
E, iki kişi oldular. Arkadan diğeri kaçıyor. Aşağı doğru gidersen onu yakalarsın.
Öyle yapıyorum. Gerekirse bıçak çekeceğim. Hadi. Hadi. Çok güzel.
Çok iyi.
Nihayet. Ee, uzun uğraşların sonunda kediyi yakalamayı başardık. Bunlar bildiğimiz orman yaratıkları. Çok bir olayları yok. Ee, öldürüp can ve para elde ediyorsunuz. Oo. Çok geç benim için, güzel gank attılar.
Geliyorum, geliyorum. Ya.
Ben bu arada hemen dükkandan eşya seçeyim. Daha fazla saldırı gücü hissediyorum. Aslında biraz can çalma iyi olacaktır. Çünkü buradan aldığımız can çalma sadece e, minyon öldürdüğümüzde canımızın artmasını sağlıyor. Ben hatta direkt can çalma üstünden bir build yapacağım. Şuradan çeliğe gidelim.
Oo.
Enemy is impressive.
Bizi bayağı dövüyorlar şu an.
Hallederiz, hallederiz.
Mert gördüğünüz gibi sıfır iki oynuyor arkadaşlar, çok noob olduğu için.
<laughs> Ama evet, çok noob'um şu anda ya.
Ben de üç level'ım bu arada. Zamanda o kadar oynadım, sadece üç level'mışım, çok şaşırdım. Belki tabi level mantığı değiştirmiş, değişmiştir, bir şey olmuştur. Çok farklıydı oyun. Oo, adam bana insek yapıyor burada. Ama kuleye öldü. O da kovaladığı için çok hasar yiyecek.
Ama kovalamayacağım ben onu, diğeri vuruyor.
Okey. altı olmuş adam, biz beşte kalmışız. Öndeydik, geriye düşmeye başladık. Şu an üç üç bir oldu skorumuz. Ama ağır çeliği alabildik. Saldırı gücümüz bayağı arttı. Maskeyi tamamladığımızda çok güzel bir can çekmemiz olacak. Stackleri doldurduğumuzda e, aldığımız hasarı çok güzel karşılayabiliyor olacağız. Zaten hasarımızın muhteşemliğini farkındasınızdır. E, madene gidelim mi bir?
Olur.
Maden çıkmamış daha galiba.
Çıkmadı mı?
Ya da ben göremiyorum orada olmadığım için.
Yok, çıkmadı çıkmadı.
Emin misin?
Sanırsam evet. Bakayım mı gidip ya?
Git sen, hızlısın. Ben lane'i temizleyeyim biraz. Olmadı gideriz. Şey, ortadakinden bahsediyorum bu arada.
Evet evet. Şurada bir minion gördüm, ben onu keseceğim. Can çekmek için.
Ultim açıldı nihayet. Bak, altın madeni doldu diyor. Şu an onu alıyor olabilirler. Koş koş koş, hiç totem falan da koymadık. Ben bıktım şu inseki yemekten ya.
Dikkat, oradalar. Geliyorum ama.
Bana koşka geliyor şu an. Koşka sıkıntı. Kulenin güvenli kollarını atlamayı deneyeceğim.
Neyse, burada kill aldık. Dur ben. Neredesin sen?
<laughs> Ben onu çok güzel outplayledim.
Ha. Kesin mi?
Beyni aktı, evet.
Çok güzel.
Gelmem çok tehlikeli mi olur? Bence öyle olur.
Canı çok mu az?
Çok az. Ben back atayım ya. Aşırı az yani.
Tamam.
E, iksirim falan da yok.
Tamam.
Maskemi aldım nihayet ben.
Benim de bir ara shop yapmam lazım.
Şu an harita karlı arkadaşlar, gördüğünüz gibi, yani bu sezona özel yapmışlar. Ben oynadığımda, ilk oynadığım zamanlarda böyle değildi. Dönem dönem değiştiriyorlar demek ki. Oyunu oynamak ücretsiz. Ee, diğer mobalar gibi bir mantık izliyor. Şampiyon ve e, kostümleri parayla satın alabiliyorsunuz. Ama ücretsiz elde etmek de mümkün hepsini. E, madene dalıyor mu bizimki? Dalalım mı madene?
Olabilir.
Yoksa tehlikeli mi olur? Şu an kayıplar çünkü.
Bir bakalım. Şöyle bir.
Ben...
Buradalar.
Oh, başlatmamalıydım, üzgünüm. Biraz hasar yedim oradan boş yere.
Bizimkini direkt öldürdüler.
Oo, evet, galiba savaşmasak iyi olacak Mert. Kaç, ben buradan e, madene müdahale etmeyi deneyeceğim.
Bana bir ulti çarptı ve öldüm. Çok fazla vurdu.
Tamam, onlar da maden e, konusunda bir şey yapamadılar şimdilik. Ama kalabalıklar, korkuyorum. Bizim minyon madenini çalmaya çalışacak Koşka. Öyle görünüyor. Evet, buradan geliyor şu an.
Hmm. Ben doğdum geliyorum ama.
Ben başlattım savaş kendime güvenip, hadi bakalım, biraz çok vuruyor ama.
Geldim.
Yok yok, gitmeyeceğim, o kadar vazgeçtim. Çok abartmak istemiyorum.
Aldılar ya şey.
Yapacak bir şey yok ya, bir dahakine artık. Onlar arkadaşlar ortadaki madenciyi kesip şu an e, altın elde ettiler. Bol miktarda takım altını. Mert değil, Krag. Krag ne yaptın Krag? Dikkatli ol, üç ve iki.
Oo.
Canları az ama bir şey yapar mıyız? Sen tank mısın?
Hay yani. Değilim galiba, emin değilim.
<laughs>
Çok değilim ya. Öyle söyleyeyim.
Okey, ben lane'e dönüyorum ya.
Üçünü tanklayamam yani, tank.
Alan hasarı vermemizi sağlayan bir eşya falan var mı acaba öyle? İyi misin? Kötü görünüyor ortalık.
Kaçtım.
Senin mana yerine başka bir şeyin var galiba. Sarı bir şeyin var.
Evet, Rage gibi bir şey.
Öfke.
Tam olarak ne demiş? Bakalım.
Krag'ımız hareket etmiyor. Adam oyundan mı düştü acaba?
Fury galiba.
Dikkat. O adam insek atıyor çok fena. Bak.
Evet. Dikkat dikkat.
Aa, çok az canı kaldı adamın ya. Ultiye geçsem vurabilir miydim acaba? Çok üzüldüm şu an.
Ben de atlayabilirdim ama korktum ya çok. Üçü birden orada ya.
Aa, stun yedim. Bıçağı çekip kaçmayı deneyeceğim ama çok zor.
Yapacağım. Yok yapabileceğim.
O adama inandım. Çok güzel baitledi o adam beni. Bizim Krag'ımız yok. Niye üç ve iki oynuyoruz?
Ee, bana dalınca kule onlar da alacak mı?
Şunu alalım. Güzel. Ha, Krag gelmiş.
Geldi ama öldü.
Dikkatli ol.
Ben de ölüyorum şu an. Hmm.
dört dört bir olmuşum ben de. Çok güzel, çok güzel. Tamam, onu ölmezsen harika, öldün.
Öldüm ben.
Olsun, o da öldü.
Çok hızlı öldüm ama neyse, o da öldü.
Kuleyi de vermedik, sıkıntı yok. Ortadaki madene hemen koşalım bir. Onu bu sefer ele geçirmeyi deneyelim.
Hemen geleceğim şimdi.
Bakın e, orada ne kadar dolu oranı olduğu görünüyor arkadaşlar. Yani şu an aldığımızda atıyorum yüz elli altın alacağız ama fullken alırsak üç yüz altın alıyoruz. Yani bu madenciyi ne zaman alacağınız tamamen takım stratejinize kalmış, kalmış bir şey. O arkadaşın tanklaması iyi çünkü o deli gibi can çekebiliyor zaten.
Geldiler.
Aldım. Çaldırmadık.
Neyse.
En azından çaldırmadık. Tamam, o skoru aldılar ama biz e, takım adam başı yüz kırk sekiz altın aldık. Dolayısıyla iyi bir durumdayız. Çalıdayken rakipler sizi göremiyor arkadaşlar. League of Legends'taki gibi orada efektler görüyor ve korkuyorum. Bir şeyler oluyor orada. Direkt geri aldılar madeni. Adam başı on üç altın elde ettiler ama şu an e, altın madeni fullenirse direkt otomatik üç yüz altın alacaklar. Ele geçirmenin mantığı o.
Burada fight'a giriyor muyuz?
Ben çıktım.
Tamam, ben de kaçıyorum.
Çok güzel stunladı onu.
Benim kaçmam lazım. O ultiyi yedim gene.
Ama ölmedin, güzel.
Öldüm.
Öldün mü?
Yakıyormuş bir de aynı zamanda.
Adam kule altında kesti beni ama onu cezalandırır bizim Krag herhalde. Hadi. Tam kule güzel.
Kule altı ya.
ikiye iki oldu yine. Öne, bir türlü avantaj elde edemiyoruz Mert. Ne yapacağız ya?
Bilmiyorum valla. Ben çok noob'um bir de ya.
<laughs>
Sorma.
Ben de savaş dışı hızımı arttırıp biraz can elde edeyim. Ne kadarmış upgrade demek? yedi yüz altın, yirmi altın bekleriz. Siz şu an göremiyorsunuz. E, suratımın bulunduğu bölmede altı yüz doksan altın yazıyor. O da olacak şimdi. Okey. Android'de de iOS'ta da olması lazım oyunun. Bizim Krag ağlıyor. Ağlama ifadesi gönderdi.
Ne yapacağız?
Topluca durup kime fokuslayalım ya? Şey, nişancılarını ele geçirmek de çok zor yani. En yakındaki adamı vuracağız. Koşka'ya vuralım. Koşka en kırılgan. Şey, kedi olan. Mayındasın, dikkat et, üstünde mayın var. O şey Krag'mış.
O ben değilim. O ben değilim.
Tamam, onu alacağız orada. O fazla gaza geldi. Güzel.
Enemy is
Ama Krag da ölmüş.
Evet, o gitti, intihar etti.
Kaçmalı mıyım? Sanırım evet.
Evet.
Kaç sen ne istersen ya.
Kaçtım kaçtım.
Adam beş kere ağlama ifadesi yaptı. Yani basit bir iletişim şekli var oyunda <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oldukça basit hatta. Mutlu, mutsuz, içki, okey. Hatta iki tane okey var. Bir yukarı doğru thumbs up, onu artık okey değil de pozitif, oley falan anlamında kullanın diye herhalde. Diğeri anlaşıldı diye.
İmdat. İki kişiler.
Yanındayım. Korktum ha ondan.
<laughs>
Çok güzel stunladı onu.
Ben arkadan biri geliyor.
Yardım, yardımımıza koşmadın.
Your minion.
Koşamıyorum şu an.
Your minions have been reset.
Hadi şunu keselim.
Aynen, o öldü şu an. Onu kimse kurtaramaz ellerimizden.
Shut down.
Güzel. Şu an şeyi ele geçirmek için muhteşem bir fırsat. Ben bizim mine'ı alayım.
Biz bu adamı kovalıyoruz. Gaza geldik.
Okey. Benim hasarım bayağı arttı arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Minion
Artık rahat kesebiliyorum birçok şeyi.
Böyle dönüp beni kesecek mi acaba?
strong.
Bana dönüp şuna yardım etsene. Bu daha değerli şu an o rakipten. Tek başıma kesebilir miyim bilmiyorum çünkü.
Geliyorum.
Galiba kesebilirim ama zor olur.
Geldim geldim.
bir iki hit tanklasan yeter bana. Daha ona bile gerek yokmuş. Güzel. Ee, rakibin minyon madenini bizim Krag çalıyor. Şu an güzel bir nihayet avantaj elde ediyoruz şu an. Burada pusalım mı?
Evet.
Mayın da koyabiliriz yerine. Mayın taktiği çok iyi. Mayın taktiği çok iyi oluyor aslında.
O dur.
Oh.
Burada bizi...
Hero kill maximum strength.
Eyvallah.
Kaç kaç kaç. Ben bozuyorum bütün stackleri ve gidiyorum abi bilgine.
Tamam tamam, ben kaçarım.
Güzel. Mayın yere koyuyorsun, görünmez bir şey işte. Biri üstüne bastığı an dip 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 diye şey yapıp patlıyor ve güzel bir hasar veriyor.
Aynen.
Enemy team destroyed Your minions are now weaker.
Madenimizi çaldılar ama yapacak bir şey yok.
Paramı çaldın.
Bölüşmedik mi? Ups, yanlışlıkla W attım.
Sanırsam bölüşmüyoruz.
Hmm, last hit mi o da? Genelde double jungle yapıyorlar ya, o yüzden belki bölüşülüyordur diye düşündüm. Bizim minyon madenimizi aldılar ama anında geri alıyoruz arkadaşlar hiç durmadan.
Captured the second minion mine.
Kraken mı çıktı?
Allied level.
Onlar niye oradalar? Yok, sadece altın elde etmişler. Önden gidin, ben tanklamayayım.
Çıkmış da olabilir biliyor musun? Yok, çıkmamış.
Sen bir tank eşyası falan çıksan iyi olur aslında bir iki.
Evet ya, ona bir bakmam lazım. Hatta ben şuradan bir bayağıdır bir şey yapayım.
Tamam, o tek başına. Mı? İki, kaç kişi onlar orada? İki mi?
Enemy
Ben ölmüşüm.
Biri öldü.
minion mine.
Sen şu an öldün. Sadece şu adam kaldı geriye.
Ben şu an öldüm.
O da ölecek. Çok güzel. Ace yaptık şu an. Ee, oyunda Ace çok önemli arkadaşlar. Ace attığınızda e,
Ben öldüm ama.
Hero.
canınız çok hızlı bir şekilde doluyor ve minyonlarınız e, gaza geliyorlar, güçleniyorlar. Dolayısıyla Ace atmak itmek açısından bayağı iyi oluyor. Aslında Kraken alabilirdik. Ben Krag da almaz diye gitmedim. Krag da alıyor şu an e, Kraken'a.
Evet.
O yüzden ben gidiyorum Kraken'a.
Neyse.
Kraken da şu arkadaşlar, o ortadaki dev yaratık. Hatta bozuyorum stackleri, geç bile kaldım. Ee, bunu kestiğimizde ele geçiriyoruz. Bu yaratığı e, bizim oluyor. Krag ölecek orada. Çok güzel bir kalkan bastı son anda. Hadi oğlum ölme. Tamam, gerçi ölse de...
Geliyorlar bu arada.
Oo.
Allied hero killed.
Takımdan ayrı hareket ettin, bizi üzdün ya Krag. En azından şeyi yanımda götürdüm, kediyi. Sen şimdi Kraken'ı almamaları için uğraş, <laughs> gerisini boş ver.
Evet evet. Yok zaten direkt bana döndü, daha da o sinir etti.
Shut down.
Ha, Kraken'ı ele geçirdiğimizde Kraken lane'e gidip dalıyor millete. Aktif item istemiyorum çünkü bilgisayarda kullanmak çok zor. Onun yerine kırıcı şeyler alacağım. Bakalım bu neymiş? yüzde beş kritik şans ve... Hmm. Savaşta kaldığımız her saniye bize kritik şans ve e, saldırı gücü veriyor.
Enemy team unleashed.
Aynı zamanda saldırı hızı da veriyor. Bu yük biriktirmemizi hızlandıracak, aynı zamanda çok vurmamızı sağlayacak. Dolayısıyla alıyorum. Bir yandan da zırh delme istiyorum. Eee... Tank eşyası çıkan rakipleri daha kolay eritebilmek için. Kraken'ı aldılar bu arada arkadaşlar maalesef.
Evet şu an geliyor.
Kraken'ı kaptırdık. Orada benim e, Krag'a güvenmem lazımdı ya da Krag'ın kendine çok fazla güvenmemesi lazımdı. Genel olarak bir güven sorunu nedeniyle şu an Kraken'la burada savaşmak durumundayız.
Çok önde ya.
Kuleyi aldı bir tanesini garanti.
Hero killed. Allied turret destroyed.
O geliyorlar.
Evet.
Bir yandan dikkat ederseniz on iki yükte kalıp e, savaşta kalmaya çalışıyorum. Yükleri bozmamaya çalışıyorum. Oo, insekçi seni. İnsekçi yine iş başında. E, neyse ki öldü. Benim e, can doldurmam iyi, şu an hayatta kalabiliyorum. Üstüme e, bir ulti uçuyor oradaki alkolik abimizden. Kendisi alkolü ağzına atıp ateş püskürdü suratıma. E, nasıl bir alkolse takip ediyor artık. Ve adamlar bir Kraken'la e, bizi yok ettiler şu an resmen. Gerçek anlamda. E, base kulelerimize dalıyorlar. E, ben yine de bu oyunu kazanacağımıza inanıyorum. Hala şansımız var en azından, o kesin.
Evet evet.
Biraz e, zırh delmeyi tamamladım. Biraz saldırı hızıyla birlikte. Ve sanırım eşyalarım neredeyse tamam şu an. Son bir e, bölge kaldı. Bir, bir eşya slotu kaldı. Çizmeleri de geliştirmek lazım bir ara. Belki e, pasif olan defansif bir şey alırım yani. Aktifini kullanmam gerekmeyen.
Şöyle biraz pushlasak mı acaba lane'den?
İyi olur. E, minyon mine'ı da ele geçirmeliyiz. Bir topluca duralım ama o kesin. Ya da bir yere pusu kuralım. Gerek mayınla gerek mayınsız. Ben Krag'ı takip ediyorum. Hadi bakalım.
Ben geliyorum hala yavaş yavaş.
Buraya ulti atabilirim gerekirse. Hatta atıyorum şu an gördüğünüz gibi. Ekstra bonus hasar için.
Hero killed.
Ekstra bonus hasar. Ben iki kişiyi aldım. Onlar ee, <laughs> bizi aldılar. Kule altı girme istersen.
Been killed.
Ama bu çok sinir bozucu bir hero.
Enemy hero killed.
O güzel bir nişancı. Ama sen kurtuldun ondan.
Neyse ben gidiyorum gene ormana.
<laughs> Sıkıntı ya. Krag çok önden dalıp ölüyor. Güzel hasar tuttu üstünde ama yeterli değil. sekiz yüz elli altınım var şu an arkadaşlar, bilginize. <laughs> Altını rapor etmem gerekiyor. Ha bunun da bu botun da aktif var bu arada arkadaşlar. Tıkladığınızda üstüne ee, bir buçuk saniyeliğine size güzel bir hız veriyor. Koşmanız için. Kombattan kaçmak ya da yakalamak için bayağı iyi. Kaç altınım oldu? dokuz yüz on altınım oldu. O yüzden alıyorum. Ee, aktifinin bir tuşu vardı sanki burada ayarlanmış. Ben onları bu tarafa çekmişim. Ee, <laughs> onu şöyle geri alayım. Umarım bozulmaz. Geri alamıyorum. Ben bunları yapmaya çalıştım ama olmadı. Dolayısıyla botu arkadaşlar elle basacağız. Mecburen ee, tuş atamalarını değiştirdiğim için. Lane itelim o zaman ya, hadi bakalım. Kraken'ın çıkmasına ne kadar var acaba? O yazmıyor sanki. Şurada yazıyordur belki. Hayır. Şurada yazıyordur belki.
Şu an yazmıyor.
Hayır. Şu an yirminci dakikaya e, vardık.
Neredeler?
Hiçbir fikrim yok. E, pusu imdat. Ben bozuyorum bütün stackleri. Şu an klavyem artık çalışmıyor arkadaşlar. Yani klavyemden skill atamıyorum. Bu çok üzücü bir şey. Ama eşek gibi hasarımı verdim ve e, öyle öldüm.
You have been killed.
Yine şu düzenleme şeyiyle oynadığım için klavyem iptal oldu. Artık elle atmak zorundayım skill'leri. Bilgisayarda oynamanın böyle zorlukları var arkadaşlar maalesef. on beş dokuz altı oynuyorum şu an.
Ben kuledeyim.
Allied hero killed.
Kulede ben de oluyorsun.
Oo, stunladı seni çok güzel yerde.
Allied hero killed.
Kule.
Kule. Ace olmasaydı çok iyiydi. Ace yemesek sıkıntı yoktu.
Ya orada sakin sakin kuleye saldırmaya devam etsek problem yoktu, bizim takım arkadaşımız intihar etti üstüne dalıp.
Ha. <laughs> O biraz heyecanlı bir arkadaş gibi görünüyor. Kraken ne zaman? Kraken, Kraken alalım. Da bitirelim. Adamlar Kraken'la kazandı resmen.
Evet.
Daha birkaç mayın bile alabiliriz e, göstermelik. Ben bir, bir iki mayın alayım ben. Yerim var mı? Var herhalde. Korkuyorum şu an tek başıma olduğum için. Birazcık. Aha. Ne yapıyorsun burada? Kraken'ı başlatmışlar ve almak üzereler abi.
Yok artık.
Aldılar. Geç kaldım.
Yapma ya. Ben geliyorum ama olmuyor.
Üstüne bir de öldüm abi. Çok kötü, ben sattım şu an.
Enemy.
Ultiyle çalmayı denedim Kraken'ı ama olmadı tabii ki.
Hmm.
Tıklayarak atmam gerekti ya, çok vakit kaybettirdi bir de o üstüne. Ölümüne savunmak durumundasınız bu noktadan sonra, hadi bakalım bol şans.
Evet, yapacak bir şey yok.
Stole a minion mine.
Şu iki kulede artık.
Minions have been reset.
Neyse yavaş yavaş geliyor. Onu yolda hereslemeye başlayın isterseniz.
Hı hı.
İkiniz de bir de şey menzilsiz. Oo. Dikkat. Of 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 ne vurdu. Krag biraz sattı bizim oyunu genel olarak ya.
Evet.
Maalesef. Ama daha düşük level'da olduğumuz için arkadaşlar böyle şeyler normal. Hiçbirimiz e, muhteşem oynamıyoruz.
Yok ya, ben bunlara karşı şu an hiçbir şey yapamam.
Ben de yapabileceğimi sanmıyorum ama dalacağım en azından.
Öldüm hatta.
Allied hero killed.
Ultimle verebildiğim hasarı... Aha. Oyun bitmişken bir skor daha almayı başardım. Ee, bu konuda teşekkürümü istiyorum.
<laughs> Ucu. Ucu ucuna.
Kaybetmiş olsak da e, ilk izlenimde oyun kazanmak durumundayız diye bir şey de yok arkadaşlar. Şöyle Mert'in ekranından da görebilirsiniz. Aynı şeyi oynuyoruz şu anda.
Evet.
Bayağı tatlı bir şekilde görünüyor hatta burada. Benim ekranımdan daha güzel yani. Şöyle aynı anda gösterelim. Daha şekil olsun. Seninki daha hızlı yükledi Mert. iPad'in benim bilgisayarımdan daha hızlı yükledi, saçmalık. Bakalım hangimize daha güzel kart çıkacak. Seninki daha şekil. Aslında benimki daha şekil duruyor. Ee, bu kartlarla kostüm falan yapıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Oyun bu şekilde ücretsiz güzel bir oyun. Ee, bir iPad'im olduğunda bu oyunu kaldırabilen bir iPad'im ya da tabletim olduğunda kesinlikle oynamak isterim. Mert de bayağı sardı zaten.
Evet, kesinlikle.
Ee, Vainglory diye Google'a yazarsanız, App Store'a yazarsanız, Apple Store'a, Google Play Store'a artık ne kullanıyorsanız yazarsanız çıkacaktır muhtemelen. Ee, siz oyunu daha önce oynadınız mı ve görüşleriniz neler? İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.